Adam! Adam neredesin? Adam! Adam alt tarafı bir sünnet ya. Of! Çok eğlenceli bir bölüm sizleri bekliyor. Saat yirmide Show T V'de buluşalım. Adam! Adam!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için İçimizden Biri dizisinden yepyeni paylaşımlarla geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız yeni bir tanıtım, yeni bir paylaşım yaptı ve hepinizi ekran başına davet etti ve bu muhteşem görüntüleri ikinci bölümün muhteşem paylaşımlarını, en güzel sahnelerinin en güzel fotoğraflarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.